Merhaba arkadaşlar, İmrenin Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tek malzemeyle saç dökülmesine son, saçınızı gürleştirecek, dökülen saçlarınızın yerine güzel güzel saçlarını çıkartacak mucizevi sarımsaktan yararlanacağız arkadaşlar. Tek malzeme sadece sarımsak. Sarımsağımızı güzelce kabuklarını soyuyoruz. Öncelikle şöyle bıçak yardımıyla çok ince şekilde çizikler atıyoruz. Her iki yöne doğru. Ve bu sarımsağımızı saçımızda saç kıran varsa, saçlarımızda dökülme varsa, saçlarımız seyreldiyse direkt bunu başımıza, saçlarımızın arasında saç dökülmüş olan yerlere masaj yaparak iyice bastıra bastıra ovuyoruz. Bu iyice bastıra bastıra yapacaksınız. Oralar yanacak. Yanana kadar devam edeceksiniz. Ve görüyorsunuz bu uç kısmı aşınmış oluyor. Hemen üzerinden ince bir katmanını alıyorsunuz. Ve tekrardan çentik atıyorsunuz arkadaşlar. Bunu bu şekilde çentiğimizi iyice atıyoruz. Ve yine saç çıkmasını istediğimiz yerlere bastırarak masaj yaparak sürüyoruz. Bu sarımsağın acı öz suyu direkt masaj yapıyor. Bu şekilde baskı uyguladığınız zaman dökülmüş olan saç derisini tekrardan harekete geçiriyor ve saç çıkmasını sağlıyor. Bunu haftada bir düzenli olarak kullandığınızda gerçekten etkisini göreceksiniz. Gördüğünüz gibi yine burada acı öz suyunu çıkartmış ve artık posası çıkmış olan sarımsağımızı kesiyor ve yine böyle sıktığımız zaman acı öz suyunu verecek şekilde çentiklerimizi atıp yine saç çıkmasını istediğimiz yerlere dairesel hareketler yapıyoruz ve bunu sürüyoruz. Yarım saat bekletiyoruz. Ondan sonra da güzelce duş alıyorsunuz arkadaşlar. Sadece tek malzeme ile saçlarınızı gürleştirebilir, dökülen saçlarınızın yerine saç gelmesini sağlayabilirsiniz. Sarımsak karşı hassasiyeti olanların, saç derisinde rahatsızlığı olan kişilerin, hamile ve emzikli annelerin bu tarz kürleri doktorlarının danışmadan kullanmalarını istemiyorum. Herhangi bir rahatsızlığınız yoksa bu yöntemi mutlaka tavsiye ediyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup alttan yorum ve beğenilerinizi eklerseniz çok memnun olurum. İmrenin Dünyası'ndan hepinize güzel günler diliyorum.